Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dealer's Life oynayacağız. Artık Dealer's Life videolarda gelmeye başlayacak. Ee, şimdi yeni oyun diyorum. Hemen yeni oyunu başlatıyoruz. Şimdi karakterinizin adını ne olsun? Şimdi hemen düşünelim. Şöyle ne yapalım? Kazıkçı Meho yapalım. Çok güzel bir isim. Kazıkçı Meho. Kazıkçı Meho. Çok bir isim. Milleti kazıklayacağız. Şimdi seviye beş seviye puanımız var. Bilgi. Bilgi ne kadar fazla olursa fiyat biçileceği. Eşya sayısı ile fiyatların doğruluğu o kadar artarmış. Kapat. Şimdi karizma en sert müşterinin de daha açık olmalarını sağlı, ikna edici görüşleri sayesinde sahte ürünleri satman daha da kolaylaşacak. Karizmaya iki tane verelim hemen. Sezgi çok önemli. Müşterilerin e, nasıl desem açgözlü, bilgili olup olmadığını öğrenebiliyoruz. Bir de bilgiye verelim yeter. Şöyle başlayalım. Evet, şu anda elimizde başlangıç olarak altı tane eşya vermiş. Kötü eşyalar bunlar. Şimdi bu beyin yıkayıcılardan bir tane direkt işe alıyorum. Çünkü bunlar çok iyi. Pazarlığı tekrardan yapabiliyoruz bunlar sayesinde. Randall geldi. Bunun içinde Randall vardı arkadaşlar. Bir anda birazdan görürsünüz. Şimdi bize eşya satıyoruz. Sıra dışı çok kötü. yedi yüz yetmiş. Hemen bunu alalım. Abi bana bunu şimdi değeri beş yüz, yedi yüz yetmiş daha doğrusu, bunu düşük almamız lazım. beş yüze ver abi. Bir düşüneyim, tamam. Çok güzel. Hiç uğraşmadık, hemen aldık. Evet. Randall Thoms. Soy ismine bak. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yanındaki ikinci el dükkanın sahibiyim. Daha açık konuşacak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanıyım. Hmm, yandaki mi? Evet. Benim tam yanında olduğumu bilmeden buraya ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Ha, şimdiden kendini batmış bil. Göreceğiz diyoruz biz de. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhretçilerim de Hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesine karşılaşmamıştım. Ha, nasıl yani? Ha, neden bahsettiğimi bile bilmiyor musun değil mi? Bizim meslekte asıl önemli olan şöhret seviyesidir. Sana yeni fırsatların, paranın ve şöhretin kapısını açar. Hiç bilmiyorum. Ancak yeteneklerini arttırıp daha prestijli dükkanlara geçerek şöhret seviyeni arttırabilirsin. Gerçi bahse girelim, sen acemi bile olamazsın. Bahsi kabul ediyorum. Ee, biz şimdi bahse girdik arkadaşlar Randall'la. Bizim hemen acemi olmamız lazım. Biz şu anda Toyuz. Bu üç olduğunda acemi olacak. Şu anda burada acemi yazdığına bakmayın. Buraya bakın aslında. Polisle aramız bu da. İtibar. Dürüstüz yani şu an. sekiz bin yedi yüz paramız var. Kafam kaşındı ya. <clears throat> Bir tane tamirci alsam çok iyi olur. Ama şu anda tamirci yok. Beyin yıkayıcınız var ama en azından. O da çok iyi yani. <clears throat> Allah gelmiş bir şey almaya. Nadirlik sıra dışı iyi durumda bir kule köprüsü hediyeliği. bin üç yüz T L bakalım. iki bin mi? Hmm, iyiymiş. Bunu pahalıya satarız biz. iki bin beş yüze al abla. Bunun fiyatı iki bin beş yüz. Allah sana indirim olsun iki bin dört yüz elli. Arkadaşlar şimdi iki bin üç yüzde istesen de istemesen de bu son teklifim diyor ya. Beynini yıkıyorum onun. Bu sayede tekrardan pazarlığa başlıyoruz. iki bin beş yüz abla. Hmm diyor. Teklifini kabul ediyorum diyor. Devam diyorum. iki bin beş yüz. bin üç yüz T L'lik şeyi iki bin beş yüze sattık. Çok iyi bence. <clears throat> Sahteci. Evet. Bu çok iyi ama şu anda bizim alanımız dolu. Beyin yıkayıcıyla dolu şu an. Kiralık dükkana geçmemiz lazım. on milyonluk ne ya? Abi abartma sen de ya. Yeni dükkana geçmemiz lazım çünkü hiç yer yok. <clears throat> Nadir sıradan çok kötü. Bakalım. yüz doksan altı. Valla sana iki yüz elli olsun. Ya yanlışlıkla sattım ya. Neyse. Devam. Kanun kiralık dükkan. üç bin. Çalışma alanı iki. Buraya hemen geçiyorum çünkü çalışma alanına ihtiyacımız var. Çok iyi. Tamam. Sahteci üç yıldız çok pahalı. üç diyormuşum ya, iki yıldız. Şu an alamam. Yeni bir gündeyiz. Ha, birinci haftanın dördüncü günündeyiz. Cüzdana geldi. Aa, Jerry Hart posterini istiyormuş. beş yüz yirmi bakın. Abi sana bir olsun. Bir bin lira ver. Ne desem süper, teşekkürler. Tamam. Hiç uğraştırma. Çok severim böyle müşterileri. Sıradan götür üç yüz otuz beş. beş yüz on mu? Abla bunun fiyatı bin.
Bu arada böyle buradan aç gözlü olup olmadığını görebiliyoruz. Mesela şu an sezgimiz az olduğu için bazı müşterilerini göremiyoruz. Bilgili dedik, bilmiyoruz yani. Bin istiyorum. Bin istiyorum abla. Beynini yıkadım. Abla hadi indirim sekiz yüz elli. Neyse ya kalsın diyor, burada bir dakika daha kalamam. Kalmıyorsan kalma, almıyorsan da alma yani, ne olacak? Bilir kişi bu da iyi ama ben şu anda tamirci istiyorum. Tamirci çok daha iyi. Tamirciyle de eşyaların değerini arttırabiliyoruz. Kupa almaya gelmiş. Hmm. Abi sana beş bin olur. üç bin mi? Abi sana hadi dört bin beş yüz olsun. üç bin iki yüz elli ne abi? Hadi dört bin olsun. iki bin liralık şey çok fazla şeye satacağız. Abi sana hadi üç bin beş yüz doksan sekiz olsun. Bilemedim ki. Almıyorsan alma. Sıra dışı çok kötü. Hmm. Bunun fiyatını bilmiyorum ama. Hmm, ilgilenmiyorum. Çünkü fiyatını bilmediğim şeyi alamam. Kupa. Uuu, cüzdanlı geldi. Tamam abla, senden beş bin çıkar. Tamam abla, sana dört bin beş yüz olsun. Aa, niye o kadar hızlı gitti? Beyni yıkayıcım vardı. Yıkayamadım. Neyse. Tamirci. Ha. altı yüz. Bunu işe alıyorum. Evet. Şimdi bu mesela çok iyi. Bunu iyi. Bunu tamir ederiz daha fazla. Mesela bu bizim aldığımız bir eşya. Sıra dışı çok kötü. Bunun yedi yüz yetmiş değeri şu an var. Şimdi bunu altı yüz kırk sekiz T L vererek bunu şey yapıyorum. Bunu da kilitliyorum ki kimse almak istemesin. Ve onun fiyatı bakalım ne olacak. Evet, yeni bir gündeyiz. Çok kötü abi. Bunu hiç ilgilenmem. yetmiş altı ne ya? iki yüz altmış geç. Haftanın son gününe geldik. Kiralık dükkan. yirmi beş milyon. Vah. Niye, ne olmuş? Neyse. Elimde bir tane kupa var. Çok iyi bir kupa. İlgilenmiyorum.
Kirayı falan ödedik. Tamam. Yeni bir gününe başlayalım. İkinci haftadayız. Abi burada fare deliği var. Abi bu ne biçim dükkan ya? O kumbarayla gelmişsin. Bakalım. Bakın aç gözlüğü burada. Çok aç, aç gözlüyse bu, bu yeşiller. Az aç gözlüyse ya da aç gözlü değilse de bu kadar. Eksi bir. Tamam, bu aç gözlü değil abimiz. Abi o zaman sana dört bin beş yüz. Tamam hadi beş bin olsun. Yükseltmek için yapıyorum arkadaşlar bunu. Hadi dört bin. dört bin son fiyat. Beynini yıka. dört bin. Hadi üç bin beş yüz ya. Hadi üç bin üç yüze sattım gitti. Hmm, sıra dışı kötü. Bu kötü, bunu tahmin ederek yaklaşık bine çıkartabiliriz. Hmm, tamam hemen alalım bunu ucuza. yüz elliye ver abla. Bu arada aç gözlüsün yok değil. Sabırsız da değil. Tamam abla iki yüze ver işte ya. Uğraştırma beni. Vermezsen verme yani. Hmm, bunun şeyini bilmediğim için ilgilenmiyorum. Bunun için de bir kişi lazım. Onun için de yeni bir dükkana geçmem lazım. yedi bin. Hmm. Şöhreti artıyor ama abi orada yer yok yani, bir yer daha fazla olsaydı yani. Polis geldi. Merhaba polis. Günaydın. Dükkanınızda güvenlik sistemi yasal standartlara uymadığını gördüm. Şey gerçekten mi? Evet gerçekten, ne yapacağız? Cezayı ödüyor musun? Beynini yıkayabiliriz. Karizmamızla lütfen yapmayın diyebiliriz. Ya da şaka yapıyor musun değil mi? Bir baksana sen bana. Karizmamızı kullanalım çünkü çoğunlukla işe yarıyor. Tamam, yaptırman için sana zaman veriyorum. Karizmamızı kullandık. Yükselttiğimiz için karizmamızı çok iyi. Oo, çok iyi bir şey geldi. Savaş topu geldi. Aa, bu bendeymiş zaten. Bunu almak istiyormuş. Tamam, bin beş yüz yirmi. Allah sana iki bin beş yüze olsun. Tamam Allah sana iki bin üç yüz elli olsun. üç yüz tamam. elli lira olsun istedi, tamam. Devam diyelim. Kiralık dükkanlar var. elli binlik. üç milyon ne ya abi ya. Bu aletin de iki bini kalmış kızartma makinesinin. Bütün eşyalarımızı sattık. Bence gayet iyiyiz şu an.
Ablamız geldi. Sıra dışı iyi bir şey getirdi. Hmm. Allah sen bir sonra gel. Şu abimize bakalım. Oo, çok iyi bir şey geldi. Nadir eşya geldi. Kötü ama biz bunu tamir ederiz. bin beş yüz seksen şu anda. Bakalım. Abi bine ver. Abi aç gözlünün dibi ya. Abi sen de çok aç gözlüsün be. Hadi sana değerinde istiyorum. Abi değerini veriyorum ya. Vermiyorsan verme, değerinden fazla şey istiyor ya. Neyse abla sen gel. Abla beş yüze ver. Neyse ya, kabul demiş. Hiç uğraştırmadım. Ne güzel işte. Yeri aç gözlü. Kiralık dükkan on beş bin. Hayır geçemiyorum. Burası aslında iyi ha, işimizi görür yani. Bu otuz bin. otuz binim olsaydı buraya kesinlikle taşınırdım. Çok iyi bir yer. Ee, bakalım şöyle, bunun bir günü kalmış. Bunu da tam, bunu da tamir ederiz. İyi aslında ama çok iyi yapak daha fazlasını alabiliriz. Evet. İkinci haftanın dördüncü günündeyiz. on bir bin yedi yüz altmış paramız var. Sıradan çok kötü abi, ilgilenmiyorum ya. Bu kadar da kötü şeyler getirmeyin bana. Hı, iş tamamlanmış. Tamirci George lüks ekmek kızartma makinesini ile olan işini tamamlamış. Yeni tahmini fiyatı iki bin yedi yüz elli. Bakın bin dokuz yüz seksen fiyatı arttı. Daha fazla. Çok iyi. on beş bin. dört yüz bin. Biraz eşya satayım. Bunu satalım. Şunun, bunun kilidini açalım. Bunu satalım. iki bin yedi yüz elli çok iyi. Onu bir beş bine satarsak efsane olur yani. Hmm. İlgilenmiyorum abi. Çok kötü bir eşya. Çok kötü abi. Bu ne ya? Güzel eşyalar gelmiyor. Bir buçuk milyon. Evet. Şimdi. Abimiz sakallı. Şapka getirmiş. Hiç hoş değil abi ya. Bu aç gözlü belli. Al, altından dişi var. Bu aç gözlü. Bilgili. Abi sen de çok kötü şey getirmişsin ya. Altından dişi var abi. Adam zengin. Çöpten bulmuş şeyi getirmiş. on milyon. Ah, yeni olmuş. dört yüz.
Aa dur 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 dur. Şunu hemen tamir et. kırk bir dolar dört gün, tamam. Bunu kilitleyelim. Ne kadar fazla para alırsa o kadar iyidir arkadaşlar. Abimiz gelmiş, abimiz koltuk getirmiş. Sıra dışı iyi. Hmm. Ucuza alabilirsek alırım yani. Abimiz aç gözlü değil. Abi bana beş yüze ver. Tamam abi beş yüz yirmi olsun ya. Ne desem tamam. Tamam iyi. Ucuzdan aldık, onu pahalıya satar. Sıradan çok iyi. Bunu gü-, şey yapamam ben ya. Adam çok bilgili. Bunu tamir de edemem yani. Tamir edip belki yükseltebilirdim fiyatını ama tamir de edilmiyor. Evet, kiramızı falan ödedik. Üçüncü haftadayız. Açık arttırma. Açık arttırmada satabiliyoruz eşyalarımızı. Bunlar çok iyi aslında ama şu anda giremiyoruz. yirmi beş milyon iki yüz bin. Evet, yeni bir günde devam ediyoruz. Üçüncü haftadayız. Sıra dışı çok kötü ama fiyatını bilmiyoruz. üç yüz doksan beş. iki yüze verirsen alırım. Beynini yıka. iki yüz elli. Tamam hadi üç yüze ver işte ya. üç yüz otuz beşe aldık. İyi. Hmm, devam edelim. Bakalım bu eşyanın kaç günü kalmış? İki günü kalmış. Polisle aramız iyi, dürüstüz. Şöyle bir tane birisine vermek istiyorum ama çok, çok pahalı. Evet. Ablamız gelmiş. Ablamız saat getirmiş. Çok iyi. Giremiyorum ya. Fiyatını bilmediğim için alamam. Yeni bir günde devam ediyoruz. Birisi şu sos makinesini almaya gelsin ya. Giremiyorum, çok kötü. Kaç gündür müşteri gelmiyor ya. Ha. Tamirci George işlemini tamamladı. bin seksen. İyi. En azından değeri arttı. Daha fazla paraya satabiliriz yani. Tamir edebileceğim. Şunu bir tamir et ya. Belki fiyatını da öğrenebiliriz o sayede. Bilir kişiye ihtiyacımız var ama önce bir kiralık dükkana taşınmamız lazım. Yeni bir dükkan.
Evet abla, ne istiyorsun? Hmm, sandalye. Sandalyeyi ben tamire vermemiş miydim ya? Tamirli olan ne ki? Bir şey ben tamire verdim. Ha, bunu vermiş. Hmm. Bakalım dokuz yüz altmış. Aç gözlüğe bakalım. bin yirmi mi? Abla iki bin versen çok güzel olur be. Tamam hadi bin beş yüz olsun. Beni yıka. bin beş yüz. Tamam hadi bin dört yüz olsun ya. Hadi. İndirim yapıyorum o kadar. Almıyorsan alma ya. Evet, kiralık dükkan. yedi bin. Yer yok abi, yer yok. Yer olsa taşınacağım ama yer yok. on beş binlik bir dükkana taşınmam lazım. Bunun beş günü var, bunu kitle. Kitlemeyi unutmuşum. Dükkanımızı açalım. Üçüncü haftanın beşinci günündeyiz. Sakallı abimiz gelmiş, sıradan çok kötü, ilgilenmiyorum. Abimiz cüzdanla gelmiş ve tost makinesini almak istiyor. Tost makinesi diyorum şimdi, ekmek kızartması makinesi. Bakalım abimiz. Abimizin özelliklerini bilemiyoruz. Bakalım. <clears throat> Hadi ben vereyim abi. Abi sana beş bin olur bu. Bir daha beş bin desem. dört bin beş yüz olsun abime. Tam dört bine ver işte ya. Tam üç bin dokuz yüz. İyidir o da. iki bin yedi yüz elli para yaptık. sekiz yüz bir. <coughs> Evet. Ee, bu bölümde burada bırakıyorum arkadaşlar. Şu anda elimde bir tane eşya var. Bunu tamir ediyorum. Bu iyi bir şeye benziyor. Burada da bir eşya var. Bunu da tamir ederim. Ee, üçüncü haftanın altıncı gününde bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Bay bay.